Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kırk ikinci bölüm ikinci fragmanı geldi arkadaşlar. Fragman görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Sizler de fragmanı nasıl bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Fragman harika geldi arkadaşlar. Ferit'in karısını savunması bence çok muhteşem bir sahne arkadaşlar. Seyran umarım hatasını anlar arkadaşlar. Ferit'e birazcık güvenmeli. Bence sizler de doğru düşünüyorsunuz. Yine Kaya bir şeyler peşinde arkadaşlar. Kazım anı görüyorsunuz, çok sinirli. İşte muhteşem görüntüler birkaç dakikaya sizlere aktaracağız. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlayacağım. Kendinize iyi bakın.